Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kedili şapka yapacağız arkadaşlar. Instagram'dan bana çok yazan oldu, kedili şapkanın yapılışını gösterir misiniz diye. Bunun üzerine ben de yeni bir video çekmek istedim size. Yine Alize Puffy'nin lila rengini tercih ettim ben. Şöyle yumağımızın başlangıç olan ilmeğini tam orta kısmından kesiyorum. Bağlamak için ayırıyorum onu. Ve toplamda yirmi sekiz ilmek çıkartıyorum arkadaşlar. Yetişkin için bu şapka. İlmek sayılarımız yetişkin içindir arkadaşlar. Ve yavaş yavaş yirmi sekizinci ilmeğimin sonuna geldim. Ve buraya bir işaret koyuyorum, karıştırmayalım diye. Ve başlangıçta kestiğim bir ilmeği şimdi işaret koyduğum yerden direkt bağlıyorum arkadaşlar. Bir halka elde ediyorum bu sayede. Şöyle bir tane düğüm atıyorum buraya. Şöyle sağlam olsun diye bir tane daha düğüm atıyorum. Şöyle halkamız oluştu. Bu şekilde işaret koyduğum yerden başlayacağız arkadaşlar. Başlangıç kısmımız orası. Ve yumaktan gelen ipimizi sırasıyla ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Ve düz bir örgü elde ediyorum. Bu şekilde. Bu benim kendi başımın çevresinin ölçüleri arkadaşlar. İsterseniz siz de kendi baş çevrenizi ölçerek ilmek sayılarını çıkartabilirsiniz. Ve çocuklarınıza da yapmak isterseniz çocuklarınızın da baş çevresini ölçerek ilmek sayılarını çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin baş çevresi farklı olduğu için belki büyük gelebilir, küçük de gelebilir, tam da olabilir. O yüzden kendi baş çevrenizi ölçerek daha güzel bir şapka elde edebilirsiniz. Ve birinci sıramın sonuna geldim artık. Şöyle önce bir düzelteyim elimle halkamızı. Ondan sonra ikinci sıramıza geçelim beraber. Birinci sıramızın son ilmeğini de beraber örelim. Yumaktan gelen ipimi ilmeğimin içinden geçirdim. Ve ikinci sıramıza geçiyorum arkadaşlar. Hepsinin içinden tek tek geçerek düz bir örgü elde ediyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı da yapıyorum. Aynı ilmek sayılarından ben de bir ayıcık kulaklı şapka yaptım arkadaşlar. Onu da resmini hemen göstereyim size. Resimde gördüğünüzde ayıcık kulaklı şapkamız arkadaşlar. İlmek sayılarımız aynı ve başımız da bu şekilde duruyor. Ve ben örmeye devam ediyorum yine. Sıramızın sonuna geldik yine. Şöyle son ilmeklerimizi de yapalım.
Sonra üçüncü sıramıza geçelim arkadaşlar. İşaret koyduğum yere geldim yine. Şöyle son ilmeğimi de örelim. Bu şekilde örgümüzün tekniği arkadaşlar. İşaret koyduğum yer ve üçüncü sıramıza başladım. Yine aynı düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Yapmamı istediğiniz şapka modeli varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Atkı modeli de varsa yazabilirsiniz. Onun üzerine yeni bir video çekelim beraber. Arkadaşlar bu şekilde toplamda altı sıra düz bir şekilde örelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, ben altı sıra ördüm. Gelin beraber bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıramızı ördüm. Şimdi kesme işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle işaret koyduğum yer. Önce o sıramı bir bitireyim, altıncı sıramı. Şu iki ilmek var. iki ilmeğimi de öreyim beraber. Sonra kesme işlemi, eksiltme işlemi yapacağız yani. Sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık rahatsızım bu ara. Ve sıramı bitirdim. Şimdi kesme işlemimize geçelim artık. Şimdi bir çift bir öreceğiz. Yani bir tane keseceğiz, eksilteceğiz. Bir tane de öreceğiz. Şöyle iki ilmeğimi üst üste koyuyorum. Yumaktan gelen ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bu şekilde bir ilmek eksilttik arkadaşlar. Şimdi bir tane düz bir şekilde örüyorum. İkinciyi eksiltiyorum. İki ilmek üst üste koyuyorum. Eksiltme yapıyorum şimdi. Bir ilmeğimi örüyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. İkinciyi eksiltiyorum. İki ilmeğimi üst üste koyup yumaktan gelen ilmeğimi içinden geçiriyorum ve eksiltme yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir ör, ikinciyi eksilt. Bir ör, ikinciyi eksilt. Bu şekilde yine iki ilmeğimi üst üste koyup içinden geçiriyorum. Bir ilmeğimi örüyorum. Bu sıraları beraber yapalım. İkisini üst üste koyup içinden geçiriyorum. Eksiltme sıramızın birinci sırası bu şekilde olacak. Sıra sonuna geldim yine. Bu şekilde ikisini bir birleştirip geçirelim. Ve birinci sıramız bitti arkadaşlar. Şimdi her sırada kesme işlemi yapıyorum. Yani ikinci sıramıza geçtik. Şöyle ilmeklerimi düzelterek ikisini üst üste koyarak içinden geçiriyorum.
Yine ikisini üst üste koyarak eksiltme yapıyorum. İkinci sıramız da bu şekilde olacak. Birinci sıramızda bir örüp bir eksiltmiştik yani. Şimdi bunda bir tane örmüyoruz. Hepsini sırasıyla eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. İkinci sıramızı bu şekilde ilmeklerimizi üst üste koyarak ikinci sıramızı da bu şekilde örüyoruz. Şöyle ilmekler birleştirdiğimiz için arkadaşlar kaçabilir. Kontrol ederek ilmeklerimizi düzelterek örelim. İkisini üst üste koyuyorum yine aynı şekilde. Yumaktan gelen ilmeğimi içinden geçirerek eksiltme işlemini yapıyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde devam ediyorum. Şöyle düzeltiyorum. Ve sıra sonuna geliyorum yavaş yavaş. Yine bunu da geçireyim içinden. Sonra son sıramız, üçüncü sıramıza geçeceğiz ve bitirdim arkadaşlar. Şimdi yine üçüncü sırama geçiyorum. Yine aynı işlemi burada da yapıyorum. Sürekli eksiltme yapıyorum. İkisini üst üste koyup içinden geçiriyorum. Birinci sıramızda bir ördüm, bir kestim. İkinci sıramızda sürekli kesme işlemi yaptım arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıramızda da yine sürekli kesme işlemi yapıyorum. İkisini üst üste koyarak eksiltme yapıyorum. Bu son sıramızda arkadaşlar artık şapkamızı kapatacağız. Şöyle ilmeğimi içinden geçirerek sıramızı bitirdim arkadaşlar. Şimdi ipimi artık burada keseceğim. Hemen buradan ipimi de kesiyorum. Şöyle üç ilmek bırakarak kesiyorum. Bu bıraktığım ilmekleri de ortasından tek tek kesiyorum hemen. Bu, ve bu ipimizi de şöyle göstereyim bir şapkamızın tepe kısmını. Kalan ilmeklerimizi, kalan dört ilmeğimizi ipimin içinden tek tek geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle diğer ipimi de ilmeğimi de içinden geçiriyorum.
Bu şekilde kapatma işlemi yapıyoruz şapkamızın. İsterseniz kulakta yapmayıp direkt böyle de kullanabilirsiniz. İki renkli iplerle de yapabilirsiniz. Bu şekilde tepemizi kapattık arkadaşlar. Şöyle ipimi parmağımla içeriye geçiriyorum. Tığla da yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle ilmeklerimin arasından geçirerek ipimi buraya sonra aynı renk bir iple dikeceğim ki çıkma olmasın, sağlam olsun diye. Böyle aralarından geçiriyorum ilmeğimi, ipimi yani. Şapka kısmımız bu şekilde arkadaşlar, bitti. Şimdi kulak kısmına geçeceğiz beraber. Şöyle göstereyim. Önceden bir tane yaptım ben kulak. Şöyle kedi kulağımızı bu şekilde olacak. Yine ipimi alıyorum aynı şekilde. Şöyle başlangıçtaki ilmeğimi makasla kesiyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimiz var. Yine sırasıyla düz bir örgü elde ediyoruz. İlmeğimizin içinden tek tek geçiriyorum yine. Örgümüzü düz bir şekilde örüyorum sıra sonuna kadar. Kulak kısmımız bu şekilde yapıyorum. Son ilmeğimi de örelim yine. Bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi birinciyi örmeden ikinci ilmeğimi atlıyorum arkadaşlar. İkinci ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum ve sıradaki ilmeğime geçiyorum hemen. Onu da aynı şekilde düz bir şekilde örüyorum. Son iki ilmeğimiz ve sıra sonundaki ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. İkinci sıramız da bu şekilde oldu. Şimdi başlangıçtaki ilmeğimi yine örmeden atlıyorum ve ikinci ilmeğimi atlıyorum arkadaşlar. Birinci örmüyorum, ikinciyi örüyorum. Kulak kısmımız bu şekilde. Şöyle ikinci ilmeğimi de örmeye devam ediyorum. Düz bir şekilde. Ve son ilmeğimi de örüyorum. Bu sıramız da bu şekilde oldu. Tepede üç ilmek kaldı. Yine birinciyi örmeden ikinciyi atlıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Şimdi tepede iki ilmek kalacak arkadaşlar.
Bu şekilde olacak kulağımız. Şöyle yerde göstereyim size daha iyi görmeniz için. İpimi artık buradan kesiyorum. Bir ilmek bırakarak bir ilmeğimi de yine ortasından kesiyorum ki dikme işlemi yapalım diye. Kulağımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kenarlarından keserek kulağımızı oluşturacağız. Böyle hepsinin içinden tek tek geçiriyorum ve tepedeki halkamızın birini de geçiriyorum. Sağ tarafı bu şekilde yaptık. Şimdi sol tarafı da o iki ilmeği geçiriyorum arkadaşlar. Tepede kaldı iki ilmek. Şimdi sağdaki ilmeğimi soldaki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kulağımız ve sonradan kestiğim ipi de halkamın içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Şöyle bir sıkıyorum bir öncelikle. Kulağımız gördüğümüz gibi bu şekilde oldu. Arkadaşlar isterseniz kulağımızı iki kat yapabilirsiniz. Tek kat olduğu için düşme oluyor. Kafamıza tak, taktığımızda şapkamızı kulağımızda düşme oluyor. Dik durması için iki kat kulak yapabiliriz. Yani iki tane kulağı birbirine dikip o şekilde şapkamıza dikebiliriz. Şöyle göstereyim ben şapkamıza size. Bir tanesini beraber dikelim arkadaşlar. Şöyle aynı renkte dikiş ipim var. Dikiş iğnemle ipim var. Şöyle lilaya yakın bir ipim. Ucuna bir düğüm attım. Şu şekilde göstereyim. Gelişi güzel bir şekilde dikiyorum. Yine bir değil ikinci sıramdan dikiyorum arkadaşlar. Şöyle önce alttan iğnemi geçireyim ki gözükmesin. Kulağımızın başlangıç kısmından dikiyorum bu şekilde. Aynı renk olduğu için ipimiz zaten belli olmuyor arkadaşlar. İpimiz de ince olduğu için yani. Gelişi güzel bir şekilde dikiyorum böyle kulaklarımı. Alize Puffy'nin her ipi aynı değil maalesef arkadaşlar. Bazıları çok yumuşak, bazıları da çok sert. Mesela siyah iple ördüm ben böyle kedi şapkamızı. Onun kulakları düşmüyor maalesef ama bu lilada kulaklarımız başımıza taktığımızda şapkamız kulaklarımız öne doğru birazcık böyle düşüyor. Yani dik durmuyor. O yüzden iki kat yaparsanız daha dik duracaktır kulaklarımız. Bu şekilde dikmeye devam ediyorum. Şöyle kulağımız bu şekilde oldu.
Şöyle bir sıra daha gideyim ki sökülme olmasın diye, daha sağlam olsun diye bir sıra daha dikiyorum arkadaşlar. Evet, bitirdim. Kalan ipimi de şöyle şapkamın ters kısmına alarak içinden geçiriyorum. İğnemi de aynı şekilde içinden geçiriyorum. O kalan ipimi iğneyle dikiyorum ki sökülme olmasın diye. Bu şekilde kulağımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve ipimi de burada kesiyorum artık. Birinci kulağımız bu şekilde bitti. Diğer kulağımızı da aynı bu şekilde dikelim arkadaşlar. Şapkamızın son hali bu arkadaşlar. Videomu beğenerek ve abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.